Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Suudi Arabistan Ticaret Bakanı Macid El-Kasabi, dost ülke ve ikinci vatan olarak gördükleri Türkiye'ye kritik bir teklifte bulundu. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu tarafından İstanbul'da düzenlenen ve iki ülkenin iş dünyasını bir araya getiren Türkiye-Suudi Arabistan İş Forumu, Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katıldığı kapanış töreniyle sona erdi. Etkinlikte konuşan Suudi Arabistan Ticaret Bakanı Macid El-Kasabi, ikinci vatan olarak gördükleri Türkiye'de olduklarını kaydederek Türkiye'nin her Arap için farklı bir önemi olduğunu söyledi. İki ülke arasındaki karşılıklı güvenin değişmez olduğunu dile getiren El-Kasabi, Türk ürünü ve Türk kalitesi Suudi Arabistan vatandaşı ve iş insanlarında farklı bir yere sahiptir. Özellikle Türkiye'nin hizmetler sektöründe ulaştığı konumdan ve başarı hikayesinden öğrenmemiz gerekenler var diye konuştu. El-Kasabi, bu buluşma ve iş forumunun iki yönlü faydalarını barındırdığını belirterek şu değerlendirmelerde bulundu. Deneyimlerimizi ve fırsatlarımızı paylaşmamız gerekiyor. Bu buluşmalarda ve toplantılarda karşımıza çıkan zorlukları nasıl aşacağımızı ele almalıyız. Suudi Arabistan şu anda büyük bir dönüşüm gerçekleştirmektedir ve ülkemizde birçok fırsat var. Madencilik, altyapı, sağlık, eğitim, turizm, teknoloji ve iletişim gibi birçok sayıda sektörde potansiyele sahibiz. Sizleri de bu dönüşüm yolculuğumuzda bizlere ortak olmak için davet ediyoruz.